Yine ne oldu Yağmur? Ne istiyorsun kızım? Meyveler dolapta mı? Çıkar. Çıkar, tabağını da çıkar. Koy tabağını. Evet, meyveleri de çıkar. Bu tarafta, bu tarafta meyveler. Bak. Ver bakayım. Nektari. Bugün Yağmur'un abur cubur saati arkadaşlar. O yüzden meyve veriyorum. Tamam. Yine nektar. Bir armut vardı. Tamam, onları ben çıkarırım. Tamam, şimdi bunu da keseceğim Yağmur. İlk önce sana seninkileri kesim Yağmur.
Yok.
Nektari. Hiç durmuyor arkadaşlar. Meyve de mi ne meyve. Nektari çok sevdiği için arkadaşlar. Yağmur'a nektari kesiyorum. Biraz da muz. Evet. Burada Yağmur da burada. Biraz triplere girdi arkadaşlar. Gözükmüyor Yağmur. O yüzden.
Merhaba. Sen niye gözükmüyorsun?
Anne.
Hayır, istemiyorum.
Üzüm de koy, üzüm de yiyeceğim.
Üzüm sonra kızım.
Anne.
Ah!
İçeride beni bekleyin. Gidin, geliyorum ben.
Ben niye gözükemiyorum?
Göstermiyorum bugün size.
Ya.
Evet, şimdi Yağmur'un muzunu da kesiyorum arkadaşlar. Ay, hiç durmuyorlar ya.
Ya çıksana bir. Çık.
Evet, Yağmur'un muzunu keselim.
Benim muzum nerede?
Yok.
Ayırıyorum size.
Küstü.
Oo, tamam, ben bunu kesiyorum.
Gel gel. Geç.
Yok.
Küsme, al. Pelin, sen ikisini de getiriyorum, tamam mı? Küsme ama senden. Bekle. Hadi al Pelin, bu da senin kızın. Yavaş, iki elini tut.
Iy. Ben armut sevmiyorum.
Hadi. Afiyet olsun kızlar. Yiyin.
Ya ben yemeyeceğim.
Yemez.
Ya.
Yemezse yemeyin yap.